Şimdi size hayat hikayemi anlatacağım. bin dokuz yüz doksan birde başlamıştım hayata. on beşimde aşık oldum. Daha çocuktum oysa. Nereden bileyim? Nereden bileyim aşkın böyle bir bok olduğunu? Anam demişti sevme oğlum. Daha çocuktum. Daha çocuktum. Ben ona az geldim. Bir piç uğruna beni sattı. Şimdi ise askerim. Dört yıllık sevdaya restimi çekerim. bin dokuz yüz doksan birde başlamıştım hayata. Zorlu olan sınavda yıkılmadım ben asla. on beşimde aşık oldum, daha çocuktum oysa. Dört yıllık sevdaydı, şimdi bitti be usta. Şimdi ise askerim, elveda be Antep'im. Acımasız o yare benden selam söyleyin. Belki geri dönemem, bir gün şehit düşerim. Kınaları yaktı anam, biletimi kestirin. Haydi dostlar elveda, affedin beni artık. Bir vefasız uğruna onca dostluğa kıydık. Hatalarım olduysa sizden özür dilerim. Hakkınızı helal edin, belki gidip gelmedim. Krizlere girdim ben, maddelerle avundum. Sizlere söylemedim, gülüp dalga tutmayın. Ne etseniz yeridir, sizleri tınlamadım. Gaziantep zindan oldu, halim nedir sormayın. Karanlık bir odada, hep hayali gözümde. Şimdilerde o yar bak, keşke oldu dilimde. Sana tek bir kelime, yazık ettin sevgime. Adın artık kahvedir, söylenen bu rapimde. Hep gizliden bakardım, şu sinemi yakardın. Altın rengi saçlarınla beni benden almıştın. Karşıma çıktığında utanıp da kaçmıştım. Gaziantep Şahin Bey, Taner Emret komutanım. Sevdim ben seni, eller aldı en yakınım. Dost dediklerim kuyumu kazdı. Arkadaşlar hainmiş lan, hepsi kahpe çıktı. Hepsi. Yaksın Taner'i, yaksın Taner'i, külleri kaldı. Yıkılmadım. Dost dedim herkese, kendim bildim. Kaybettim. Her seferinde, her seferinde ben kaybettim. Kötü günler artık geride kaldı. Gaziantep bilsin, maymun gözünü açtı. Asi Style'la iki bin on bir Gaziantep Rap Time. Anlamsız Duygular Records.